Ay buradan aşağısından garajdan gitti.
Ne geçti bu arabalar mı gitti? Bak.
Ay buradan buradan garajdan. Garajdan.
Tamam.
Ay bak.
Geçti mi anneciğim?
İşte.
Eğleniyor musun sen şu an?
Eğlenmiyordum.
Oynuyor musun? Kaan şimdi bakalım ne yaptığını söyle. Ne yapıyorsun sen?
Ay bir şey.
Aa, e buradaki arabaları kim sürecek?
Ama ben oraya park ettim.
Bak burada da bir araba var. Burada da bir araba var. Her yerde bir araba var.
Anne küçük böyle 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 ne bir anne bir şey takmak lazım. Anne onu bir yapabilir misin? Yapabilir misin?
Ne anneciğim?
Bunu yapabilir misin?
Hı? Ne yapabilir miyim?
Bunu koyacağım.
Nereye koyacaksın aşkım? Aa, bozdun mu?
Oğlum.
Dur anneciğim, o tarafa git. Aa, ne yaptın böyle?
Kırıldı ben. Oturdum orada kırıldı.
Ee, niye oturdun buraya böyle? Dur, yapalım. Bunu böyle yapalım.
Anne.
Biraz dur, bunu üzerimize kaydırmışsın. Heh, bak yaptık.
Anne tutmadı. Anne bunu koymuyoruz. Bunu koymuyoruz. Ben bunu elinkini de koyalım bir geleceğim.
Bunu da böyle yapalım.
Anne gücümü koyuyor. Anne küçük olan mı? Küçük. Anne küçük olan mı olmuştur.
Aa, oraya mı koydun?
Hı hı. Ay bir daha geçecek.
Hadi geçsin.
Anne buradan geçecek. Aa, yerde geçti.
Hadi gelsin.
Çıkar çıkar çıkar.
Ay, renkli arabalar değil mi bunlar Kaan?
Ah.
Ne oldu?
Buraya benzine doldu.
Hadi oldu bir tane.
Ama buraya gideceğiz. Aha. Gel. Ah.
Kaan bak bunlar renkli arabalar değil mi anneciğim? Bunun rengi ne?
Mami.
İngilizce söyle.
Mami. Anne bak.
Mavi değil bu. Bana red bul.
Blue.
Bana red bul.
Blue, blue.
Blue. Peki bana red bul. Red nerede?
Red.
Aha.
Red orada.
Hangisi? Bu mu? Peki yellow araba bul bana.
Bu, bu.
Yellow araba.
Anne, anne, çekimi versene.
Ha?
Çekimi versene. Bu da çit olsun bu.
Bunu mu istiyorsun?
Çiti.
Yellow araba nerede?
Ay, burası çit. Burası çit.
Anne, yellow araba bulur musun?
Burası çit, tamam mı?
Tamam.
Ya burada var, benden var.
Tamam. Green nerede? Green.
Green burada.
Evet. Peki yellow nerede?
Green de green de green de hepsi green.
Peki ye- yellow?
Yellow.
Evet. Arabalar nerede?
Hello.
Evet, buradaymış.
Ne?
Peki black nerede?
Black.
Aha, siyah.
Siyah mı?
Evet.
Siyah burada yok ki.
Yok.
Ama bu bunu yüklü taşıyor.
Yok, o değil. Hangisi, göster bakayım. Evet.
Bu pembe ne?
Bu siyah.
Siyah mı? Bu da siyah, bu da siyah, bu da siyah.
Evet. Evet.
Hepsi siyah.
Evet.
Bak siyah. Aa, o da siyah.
Evet. Peki kırmızı nerede?
Kırmızı.
Burada.
Aa, o da.
Kırmızımız burada.
Kırmızı burada. O da, o da kırmızı.
Bu da kırmızı, bu da kırmızı.
Aa, bu da kırmızı.
Evet. Peki beyaz nerede?
Aa, bunlar bu, burada.
Beyaz nerede? Beyaz burada.
Bu da. Bu, bu beyaz, bu beyaz.
O siyah anneciğim.
Siyah mı?
Evet, o siyah.
Bu, bunlar, bunlar ne?
Karışık renk. Siyahlı.
Bunlar vinç. Bu vinç kalıyor böyle yükleri taşıyor, tamam mı?
Vinç, evet. Evet, yükleri taşıyor. Aynen öyle anneciğim. Peki bu peki bu ne yapıyor?
Bu blue, bu blue.
Bu ne yapıyor aşkım?
Kepçeyle üzülü kepçeyle iş makinesine dolduruyor. Tata tata iş makinesi yapıyor.
Ne yapıyor orada?
Tata tata yapıyor.
Taşları mı kırıyor?
Kırıyor. Şey kırıyor.
Peki bu ne yapıyor anneciğim?
Oradan tren gitti.
Bu tren mi?
Tren.
Tamam. Peki
Bu polis adamın ne polis?
polis ne yapıyor?
Polis yanına nani nani yapıyor dışarıda.
Evet, nasıl?
Nani nani yapıyor da.
Dışarıda anneanne yapıyor.
Bu anne bu bu biraz siyah.
Peki bu ne yapıyor anneciğim? Bu ne yapıyor?